Merhaba hanımlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle bu benim ilk video çekimim olacak. Hatalarım olursa kusura bakmayın. Domates turşusu yapıyoruz. Malzemelerini sayalım. Burada robottan çektim. 2 kilo domatesim var. İçerisine bir başta domatesle birlikte sarımsağımı çektim. Burada yarım kilo kıl biberim var. 1 kilo süs biberim var. Yarım demet maydanozum, 2 yemek kaşığı tuzum, 2 tatlı kaşığı şekerim, büyük çay bardağıyla sirkem, bir bardak yağım ve yeteri kadar limon tuzum. Öncelikle ben bunu çekerken tuzunu eklemiştim, 2 yemek kaşığı. Şimdi malzemelerini ekliyoruz sırayla. Burada süs biberim, top biberim ekledik. Şimdi ben bunu çekerken tuzunu eklemiştim. Eklememe gerek yok. 2 yemek kaşığı kaya tuzumuz, 2 tatlı kaşığı şekerimiz, büyük çay bardağıyla sirkemiz ekliyoruz. 1,5 su bardağı sıvı yağ veya zeytinyağımız, bu da artı yarım su bardağı sıvı yağımız. 1,5 su bardağı sıvı yağ eklemiş oluyoruz. Ve de maydanozumuz. Benim limon tuzum iri olduğu için 5-6 tane atıyoruz. Bu maksimum 4 kavanoz, yarım kiloluk 4 kavanoz çıkacak. Her bir kavanoza 1 veya 2 limon tuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz.
Sevgili hanımlar, tabii ki bu turşuyu hepiniz yapıyorsunuzdur mutlaka. Benim kamera karşısında ilk turşum oldu. Yıllarca yapıyorum. Severek ve beğenerek her yemeğin yanında tüketiyoruz. Şimdi bu böylece en az hanımlar 4 saat kalacak veya da akşam yapıyorsanız sabaha kadar kalması gerekiyor. Asiti çıkması için, dinlenmesi için 4 saat sonra biz bunu ara ara karıştırıyoruz. Sonra tadına bakıyoruz. Tat ortalaması istediğimiz gibi ise kavanozluyoruz. Tabii ki şu an kavanozlamıyoruz hanımlar. Dediğim gibi 4 saat dinlendiriyoruz. Tadına tuzuna bakıyoruz. İstediğimiz kıvamsa kavanozluyoruz. Kavanozlama aşamasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Evet hanımlar, turşumuzun tadı, tuzu, baktık her şeyi güzel. Beklenilen 4 saati de geçtik. Şimdi kavanozlama aşamasına geliyoruz. Hiçbir şey ilave etmedik. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve kavanozlayalım. Bu turşumuzu tabii ki buzdolabında bekletiyoruz. Dışarıda kalmıyor hanımlar. Bildiğiniz üzere. Kavanozlarımızı sterilize yaptık tabii ki. Sağlıklı olması için kaynar suyla.
Kapağı attığı için kapağımızı değiştiriyoruz. Kullanmıyoruz onu. Kapattın mı? Evet hanımlar, verdiğimiz ölçü birebir 4 kavanoz doldu. Tadımlık kaldı. Bizlere afiyet olsun. Yapacaklara kolay gelsin. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ücretsiz bir şekilde yorum yapmanızı rica ediyorum. Herkese kolay gelsin, yapanlara bize afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.